Günaydın komutanım.
Günaydın.
Nasılsın, iyisin?
Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben de iyiyim komutanım. Sizi görünce daha iyi oluyorum sanki. Evet arkadaşlar, herkese selamlar olsun kanalımızdan. Bizi izleyen bütün dostlara sevgilerimizi, saygılarımızı Mersin'den gönderiyoruz.
Buyurun siz şöyle bir oturun. Alaaddin abi ip değişilecek, kapama takılacak. Gel dayıcığım püskülünü bir be.
Evet komutanım, az önce ne diyorduk? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Sendeyiz komutanım.
Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş. Siz beni görmek, tanımak, tanışmak, benim yerime kendinizi koymak tamam iyi güzel de ben kariyerli bir insanım. Ben kariyerime sahip çıkan bir insanım. Ben üniversite okumuş, okul bitirmiş bir insanım. Diplomalı, diplomasi trafiği olan, şikesiz yaşayan bir insanım. Sizin canınız yanar. Öyle oyun olmaz. Öyle biz mislisini öderiz, mislisini katlarız, güneşle oynarız, güneşi saklarız. Bunlar ağır konular. Öyle askeri gemilere oyun oynanmaz. Devlet kurarız, devlet bozarız ve adamı bozar. Canını da yakarım. İnsan alırım, zindanlara kapatırım, yok ederim. Öyle oyun olmaz. Ama adam gibi siz söyleyin, hazineyi biz açalım. Adam gibi biz yaşıyoruz. Siz de Türkiye'siniz. Adam gibi sevildiğinizi bilin. Şımarmayın, adam gibi yaşayıp gidelim. Öyle on on beş il gezip buraya soytarı gibi gelmeye kimsenin ihtiya- gelmesinize ihtiyacımız yok bizim. Benmişim gibi davranmanıza da gerek yok. Ben yaşımın küçüklüğünü biliyorum. Ben saygıda kusur etmiyorum. Türkiye'ye diyorum. Bak o Süleyman Soylu, Alaaddin Çakıcı veya ki Sedat Peker, her kimse bir an önce makama teslim olsun. Adam gibi teslim ol. Benim elime geçme. Mahallen de, cadden de, sokağın da, ilin de elime geçmez. Ankara Genelkurmaylık tutamaz. Çok çok tehlikeli bir insanım. Buradaki birkaç soytarının ettiği laftan siz haz almaya çalışıyorsunuz. Öyle Ankara falan beni tutamaz yani. Tanklar, panzerler tutamaz. Ben adamı çok kötü yaparım insan. Sülalesini çok kötü yaparım. Namussuzun oğulları. Sen benim kurduğum devlete, millete nasıl çerkez çıkıyorsun lan? Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı göndeririz Ankara'ya da, Türkiye'nin her yerine de. Ee, hazinede açıldı, açılacak. Başımızın çaresine bakacağız. Burası Hacı Baba, Türkiye, Mersin otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş.
Ağzına sağlık komutanım.
Teşekkür ederim.
Ee, komutanım bir de şöyle bir e, sorum var. Soru değil de aslında e, soru ama soru değil yani. E, yemlerin fiyatı çok yükseldi. E, Türkiye'de hayvancılık bitiyor mu? Bir çuval yem yüz elli T L oldu. Yani hayvancılık da mı yapmayalım? Görüşlerin nedir komutanım?
Vallahi sıfırda hayvancılık konusuna ben bu konuya girmiyorum. Hayvancılık konusu ee, başka, bambaşka bir konu. Arazi sürmekten başlıyor. E, her tür konuya da giriyor, çıkıyor. Ben araziye hayvanın ayağı değmeden o parayı ödemem. Ben dünyanın nakitini koyacağım. Sen traktörle bana hava atacaksın. Hayvanın ayak izi yok. Hangi hayvanın ayak izi? İlk önce bunu konuşmak gerekiyor. Büyükbaş, küçükbaş hayvan, e, köpeğinden it sürüsüne kadar. Ben bunu isterim. Çakal yuvasına kadar isterim. Adam gibi iş yapacaksınız. Adam gibi arabana binip çıkıp gideceksin. Adam gibi de adamlarla iş yapıyorsun. Ben Kennedy'nin özü olayım. Bizde yanlış olmaz. Adam gibi iş yapıyoruz. Sen bize dandiklik yaptın mı olmaz. Genel evde oturup konuşalım o zaman. Genel evcilikten de anlamıyorsun. Pezevenklikten anlamıyorsun. Karı satmaktan anlamıyorsun. Peçeteyi dizmekten anlamıyorsun. Gece getirmekten anlamıyorsun. Gündüz götürmekten anlamıyorsun. Ağadan anlamıyorsun. Paşadan anlamıyorsun. Paradan. Ulan pezevenk, götçü. Amına kodumun götçüsü. Senin derdin başka oğlum. Sen tem yolunda yok olmak istiyorsun. Açıkçası bu. Adam gibi adam ol.
beş lirası da gelecek şimdi.
Siz çok yanlış duvara çarpıyorsunuz. Sizi çok kötü ederim. Çok büyük yanlış duvara çarpıyorsunuz. Bu sertifika dediğim öyle kolay açılmıyor. Kolay da kapanmıyor. Ben size söyleyeyim bak, Türkiye olarak ben sizi uyarıyorum. Hepiniz de evinizden dinliyorsunuz beni. Bu işin şakası olmaz. Bugün yakalanmam ya o ötekiler yakalanır, biz yakal. Böyle oyuna da giriyorsunuz. Sizi vallahi billahi çok kötü yaparım. Milletçe çarpılmış mısınız, nesiniz bize onu anlamaya çalışıyoruz. Durum ağır, vahim durum yani.
Akıllı akıllı geçinmeyi, yaşamayı bilin. Sesinizi çıkartmayın. Halinize şükredin. Sizi çok kötü yaparız. Ben size bu kadar söyleyeyim. Vallahi billahi ta yetmiş milyon kişiye üniforma forma giydiririm. Yemin ederim rezil rüsvanızı çıkartırım. Sen böyle bir paşa gördün mü yapabilecek oğlum? Ben yapabiliyorum. Terbiyesizliğin gereği yok. Daha dilin dizin titremeye başladıktan sonra beni Servet kurtarsın, tatlıcı kurtarsın, babam kurtar, annem kurtar, ben tanımam ha, ben size söyleyeyim. Onları da dilim dilim ederim, siz de dilim dilim ederim. Terbiyesizlik bir yere kadar. Şeytanlık da bir yere kadar. Adam gibi hazine açılacak diyoruz, hazine dağıtılacak, al payını çık git. Daha oyuna girişen sizsiniz, sonra da suçlayan sizsiniz.
Geldim ağa.
Gel, hoş geldin. Gel, gel otur gel. Gel otur, bir davetsiz misafirimiz geldi. Kim geldi? Hilmi kardeşim geldi.
Geldim.
Nasılsın Hilmi kardeş?
İyi. Allah'ıma şükürler olsun, iyi.
Son durumun nasıl?
Durumum da iyi.
İyi. Nerelisin Hilmi?
Erzurum.
Erzurum'un neresinden?
Sayık köyü.
Ne köyü?
Sayık.
Tutarok.
He.
Mersin'de yaşıyorsun.
He.
İyi. Nasıl son durumun, yaşantından memnun musun?
Ben böyle yaşadım da.
Yaşın kaç?
Benim mi?
Evet.
Yüz dokuz.
Kaç?
Dokuz yaşındayım.
dokuz yaşında.
He.
dokuz mu kırk dokuz mu?
Kırk dokuz.
kırk dokuz. E dokuz diyorsun az önce.
He. Evet, kırk dokuz yaşındayım.
E, geçen altmış iki dedin.
Yetmiş ikiliyim.
yetmiş ikilisin.
He.
E, kırk dokuz yaşındasın.
He.
Yani elliye bir kaldı.
He. Ne, ne diyeyim?
Ferdi Tayfur'dan bir türkü söyle. Geçen gün söylemiştin.
Nasıl?
Ferdi Tayfur'dan bir şarkı söyle bize.
Cani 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 işte meydanı iyidir dostlar dar günde hani dar da.
Ferdi Tayfur'dan. Ferdi Tayfur'dan.
Nasıl? Hop ne? Susadım çeşmeye içmez olaydım. Susadım çeşmeye içmez olaydım. Gelmez olaydım köyümüze dönerim. Fadime'de hala çekerim. Fadime'de hala çekerim.
Ağzına sağlık. Sesin güzel ha. Evet, Hilmi kardeşimiz de e, çarşımızda sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Ha.
Bizi ziyarete gelir, bizi sever. Biz de onu severiz.
Tabii.
Biz onu çok severiz. O bizi çok sever mi?
Tabii. Tabii.
Doğru söyle.
Çok vallahi çok seviyorum.
Çok mu sevirsen, az mı sevirsen?
Çok.
Erzurum şivesi.
He.
Çok seversen.
He.
Ey Hilmi'cim.
Başka ne demek istersin Hilmi?
Ben de bir şey demedim.
Sayfamızdaki arkadaşlara bir selam söyle.
Bay bay dersen selam söyledim.
Kime söyledin? Kime söyledin selam?
Arkadaşlara.
Arkadaşlara.
He.
Hepsine.
Hepsine.
Sizi seviyorum de.
Seviyorum sizi, öptüm.
Evet, Hilmi kardeşimiz de güzel bir kardeşimiz.
He.
Biz de kendisini seviyoruz.
He.
Her gün bizi gelip görmese duramıyor.
Yani.
Niye duramıyorsun bizi görmeden?
Sevildiği yer ya.
Sevdiğinden gelirsin.
He.
Evet Hilmi kardeşim. Bundan sonraki videolarda seni de arkadaşlarla tanıştıracağım.
He.
Hilmi. Çok güzel bir isim.
He.
Hilmi kardeşim, Allah sana da sağlık sıhhat versin.
Abi.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize buradan sevgiler, saygılar gönderiyoruz.
He.
Burası otuz üç T M sıfır bir Cihangir Kennedy, şikesiz tek paşa, amiral komutan Cihangir Kennedy hepinize sevgiler, saygılar sunuyor. Tabii ki ben de Sacramento sekreteriniz olarak en güzel yarınlar hepimizin olsun diyorum arkadaşlar. En güzele emanet olun. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun.